Kastamonu Üniversitesi Kampüs T V'den herkese merhabalar. Ben Aslı Kaya. Haftanın gündemiyle karşınızdayım. Kastamonu Üniversitesi Profesör Doktor Alptekin Sökmen'i minnetle andı. Ani vefatıyla aramızdan ayrılan Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesi Dekanı merhum Profesör Doktor Alptekin Sökmen için anma töreni düzenlendi. Rektörümüz Profesör Doktor Ahmet Hamdi Topal, İletişim Fakültesi Akademik Kurulu'nda Kastamonu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Hamdi Topal, İletişim Fakültesi'nde akademik kurul toplantısına katıldı. Toplantıda Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Küçük, İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Muharrem Çetin, Dekan Yardımcısı Doçent Doktor Ersoy Soydan, Fakülte Sekreteri Vural Arslan, İletişim Fakültesi öğretim üyeleri ve araştırma görevlileri hazır bulundu. Kastamonu Üniversitesi'nde bilim ve sanat yolunda altmış üç yıllık bir seyahat, Nail Tan Sempozyumu. Kastamonu Valiliği ve Kastamonu Üniversitesi tarafından düzenlenen Bilim ve Sanat Yolunda altmış üç yıllık bir seyahat, Nail Tan Sempozyumu Ahmet Yesevi Konferans Salonu'nda gerçekleştirildi. Kastamonu Üniversitesi'nde Öğretmenler Günü heyecanı. Hoca Ahmet Yesevi Kültür Merkezi'nde gerçekleşen Öğretmenler Günü özel programına Eğitim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Ahmet Kaçar, Sağlık Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Abdülkadir Tuna, Taşköprü Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Abdullah Çağrı Biber, akademisyenler ve öğrenciler katıldı. Yeşil dönüşüm ve inovatif yaklaşımlar ekseninde orman ürünleri endüstrisi. Kastamonu Üniversitesi'nde Yeşil Dönüşüm ve İnovatif Yaklaşımlar ekseninde Orman Ürünleri Endüstrisi paneli düzenlendi. Kastamonu'da Çocuk İzlem Merkezi faaliyet gösteriyor. Kastamonu Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde iki bin yirmi bir yılında faaliyete geçen Çocuk İzlem Merkezi adli görüşme personeli Gazete Kampüs'ün sorularını yanıtladı. Yakup Kadri Karaosmanoğlu Kastamonu Üniversitesi'nde panelle anıldı. Kastamonu Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi, Türk Dili ve Edebiyatı Bölümü ve Kültür Sanatı Uygulama ve Araştırma Topluluğu tarafından ölümünün ellinci yılında Yakup Kadri Karaosmanoğlu paneli gerçekleştirildi. Yayla Agro Gıda ile İletişim Fakültesi Reklam Atölyesi, marka iletişim stratejisi çalışması için ilk adımı attı. Kastamonu Üniversitesi İletişim Fakültesi Reklam Atölyesi, Türkiye'nin önde gelen bakliyat markası Yayla Agro Gıda ile işbirliği gerçekleştiriyor. İletişim Köprüsü ve Mentorluk Programı'na Ünides'ten destek. Kastamonu Üniversitesi İletişim Fakültesi Doktor Öğretim Üyesi İsmail Karakulle'nin danışmanlığını üstlendiği, Kariyer ve Etkinlik Topluluğu'nun düzenlediği İletişim Köprüsü ve Mentorluk Programı Ünides'ten onay aldı.
Kastamonu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün talebi üzerine Kastamonu Üniversitesi Eğitim Fakültesi Matematik Eğitimi Anabilim Dalı tarafından matematikle üst düzey düşünme becerilerinin geliştirilmesi ve değerlendirilmesi konulu hizmet içi eğitim semineri düzenlendi. Kastamonu Üniversitesi'nde yirmi dört Kasım etkinlikleri programı kapsamında Eğitim Fakültesi ve Sınıf Öğretmenliği Topluluğu tarafından öğretmenlik deneyimi paylaşımı programı gerçekleştirildi. yirmi dört Kasım etkinliklerinde poster sunumu ve halk dansları. Kastamonu Üniversitesi Eğitim Fakültesi'nde yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü etkinlikleri kapsamında öğretmen adayları hazırladıkları posterlerde çeşitli projelerini paylaştılar. Posterler sunumunun ardından öğrenciler standlarını kurarak misyon ve vizyonlarını tanıttılar. Hepsi ve daha fazlası için Gazete Kampüs web sitesinden ve sosyal medya hesaplarından bizi takip etmeyi unutmayın. Haftaya yepyeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.